Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta ikinci evimi tanıtacağım. Merhaba arkadaşlar. Bugün evimi tanıtmaya hazırım. Üf, gidin be ev. Durun be şunu. Evet, dediğim gibi kasmıyor arkadaşlar artık oyun. Oyun kasmıyordu da. O video çekerken kasıyordu. Neredeydi? Evimize gidelim şimdi. Bu benim dış evimin dış görünüşü. Camdan yapmak istedim evimi. İn lan aşağı. Işınlanıyor musun abi? Evet, burası benim evim. Burada yemek yiyorum. Burada kafalar koydum. Burada ye oturup yiyorum. Yukarıda da manyak var evde. Nasıl girdin lan? Dur, öldüreyim şunu. Tam işte yeri. Öl. Ölsene. Oh, yiyeyim sizi güzel. Izgara yaparız. Bu ne Allah aşkına? Evet, burası da benim kütüphanem. Burada ders çalışıyorum. Şimdi odama gidelim. Evet, burası benim odam. Burada deney yapıyorum. Burada sandıklarım falan var. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Herkese görüşürüz. Ve bu arada bu arada iki bin on altıya giriyoruz. Herkesin yeni yeni yıl dönümü mutlu mutlu kutlu olsun. Herkese görüşürüz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlere evimi tanıttım. Görüşürüz.